Dolana, dolana. Hanif'ten, Azdavay'dan sevgilerle. Görüyorsunuz, yine bir yere geldik. Acaba nereye geldik? Kastamonu'nun güzide, meşhur Ilıca Şelalesi'ne geldik.
Eğleniyor muyuz gençler? <laughs>
Oo, çok eğlenceli. Buraya gelip o güzel güzel kıyafetlerle fotoğraf nasıl çekiyor insanlar ya? Bence burada kıyafet değiştiriyorlar. Isırıyor şu an. Toz belli.
Sayın dolana dolana Hanife Hanım, yorulmuş gibisiniz.
Yoruldum.
Yeterince dolanamadınız herhalde.
Dolanamadım. Gerçi ben Sümela'ya tırmanmış adamım. Bu koymaz.
Sümele videonuzu göremedik.
O zamanlar bu işlerle uğraşmıyordum tabii.
Genç miydin o zamanlar?
Şu an muhteşem bir manzarayla karşı karşıyayız. Sanki peri masallarındaki büyülü ormanlar gibi değil mi? Çok yoruldum. Sanki şuradan böyle uzun uzun cadılar fırlayacak da büyü yapacaklarmış gibi. Bunlar ne? Yosun tutmuş.
Buralarda bir şey var. Benim dediğim yerler buralar. Sizce de gizemli şey gibi değil mi? Hani film çekiyorlar da hep böyle ya etraflar. Ondan bahsetmiştim.
Evet.
Hadi bakalım cadı çıkacak mı?
Ne?
Çıkayım.
Cadı be. Fokus fokus.
Adam Milli Park'ın içinde burada mangal yapmış herhalde ya. Türkleri mangal yapmaktan hiçbir şey alıkoyamaz. Bu böyle biline. Ama ortam güzelmiş ve serin. Şelalenin sesi de oldukça yakından geliyor. Galiba gördük. Ateş yapmak, mangal yapmak kesinlikle yasaktır yazısı var bir de dibimizde, ne güzel. Ve galiba ulaştık. Evet. Yorulduk ama ortam güzel gibi. Şelaleye yaklaşmak, tırmanmak tehlikeli ve yasaktır.
Ben gelmem o zaman. Nerede bu şelale?
Evet.
Bu mudur şelale?
Hanife Hanım,
Efendim?
ne düşünüyorsunuz?
Şelaleye ulaştık ama çok sağlam değilmiş. Ben korkuyorum bu şeye çıkamayayım diye.
Bir şey olmaz, hadi yürü bakalım.
Çok sağlam değil dedi, korkuttu beni.
Ya en fazla düşersin, hadi. Hadi hadi.
Şu taraftan gideceğim.
Köprü çok ciddi oranda sallanıyor. Bilmem görebiliyor musunuz? Ki bende yükseklik korkusu var. Bence iyi çıktım. Yükseklik korkusu olmasına rağmen. Burası da şelalesi. Ilıca Şelalesi. Etraf oldukça yüksek dağlarla çevrili. Mantıken genelde şelalelerin etrafı dağlarla çevrili oluyor. Fakat hepsinde bu kadar sallanan bir köprüyle karşılaşmadım. Neyse, yavaşça şelaleye yaklaşalım.
Aa, sallanıyor. Çok fena sallanıyor.
Köprü oldukça sallanıyor. Geri dönüp köprünün ne kadar sallandığını gösterebilirsem.
Ne yapıyor bu çekiyor?
Ne yapıyor ya? Çok güzel çıkıyor ama. Resim çekebilir misin? Niye resim çekilmiyor mu?
Ben korkuyorum ki ben işte sallanıyor.
O kadar çok. Allah cezanı vermesin. Dur ben de gidiyorum. Allah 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 seni ne yapmasın.
Şimdi yüzmenin tehlikeli ve yasak olduğu, şelalenin havzasının da bulunduğu, şelalenin bu düştüğü ve çukur açtığı yere ne deniyordu? Kepçe mi deniyordu?
Bilmiyorum.
Öyle bir şey deniyordu. Onun olduğu alana doğru gidiyoruz.
Dikkatle çekiyor. Önüne bakarak.
Düşmezsem gideceğiz oraya kadar. Bakalım burası sallanıyor mu?
Burası sallanıyor mu?
Burası sallanmıyormuş. Fotoğraf çektirenler, poz verenler var. Tabii ki.
Yalnız aşağı yüzüyorlar.
Ve
He.
aşağıda yüzmenin tehlikeli ve yasak olduğu yerde insanlar yüzmeye devam ediyor.
Hadi selfie yapalım.
Türkleri tehlikeden uzak tutamıyoruz.
Selfie çekelim hadi kapat. Selfie. Ben hasta olurum ya. Bir şey hasta olmam gibi duruyor.
Ayakları sokuyor muyuz?
Hasta oldum diye korkuyorum.
Hasta olma ihtimalimiz var. Ama hayatında kaç kere şelaleye ayaklarını soktun?
Daha önce neydi o köprü? Mostar Köprüsü'nde ayaklarımı soktum. Sonra ne oldu?
Mostar Köprüsü'nde. Hangi ülkedeydi Mostar ya?
Bosna Hersek.
Aynen. Bosna Hersek'te Mostar Köprüsü'nde ayaklarını soktu ve hasta oldu.
İnsanlar su damlıyor. <laughs>
Birisinin montu düşmüş galiba, ıslak su damlıyor. Zaten ıslanacağız ya, bir şey olmaz. Hazırlıklı gelseydim ben de yüzerdim. Nasıl olsa yasak değil mi?
Nereden geçeyim?
Bilmiyorum. Dur bakayım. Bence düşmem ben burada. Bırak beni.
Sağ ol.
Hadi bakalım.
Hoppa.
Hadi patileri sokalım.
Evet, görüyorsunuz. Daha fazla anlatmaya gerek var mı? Bence yok. Siz de mutlaka 2018 Türk Dünyası Kültür Başkenti Kastamonu'yu ziyaret edin. Pişman olmazsınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dolana dolana Hanif'ten, Ilıca Şelalesi'nden sevgilerle.